Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Alihan. Bugün sizlerle birlikte Grand RP'de Lottery Ticket diye geçen piyango bileti nedir, nasıl alınır ve içerdiği garanti ödül olarak çıkan aracın inceleme videosuyla karşınızdayım. Evet, bildiğiniz üzere arkadaşlar oyunumuzda Lottery Ticket diye geçen bir piyango biletimiz bulunuyor ki onu da sizlere hızlı bir şekilde göstermek gerekirse hemen şu an envanterimde gördüğünüz eşya oluyor arkadaşlar. Regular Lottery Ticket diye geçiyor. İşte bugün bundan birazcık açılımını gerçekleştireceğiz ve sonrasında da içerisinden çıkan garanti ödülü olan aracın kısa bir incelemesini gerçekleştireceğiz. Grand RP'ye ekstra bonuslarla başlamak için videonun açıklama kısmında bulunan referanslı linkimize tıklayıp kaydolmanızı öneririm. Zira bu şekilde ücretsiz araba kazanıyorsunuz. Linke tıkladıktan sonra siteye gidiyor ve İngiltere 2 sunucusunu seçtikten sonra e-mail adresiniz ve oluşturacağınız hesabın şifresi gibi bilgilerinizi girdikten sonra çıkan ekrana oyun içi karakterinizin adını ve soyadını girin. Bu arada referans linkimize kaydolduğunuzda bu aşamada şu an ekranda gördüğünüz şekilde bir ekrana karşılaşacaksınız. Bu ekranda bulunan videoyu da izleyerek oyunu nasıl oynayabileceğinizi öğrenebilirsiniz. Son olarak da burada bulunan download butonuna basarak Grand RP istemcisini bilgisayarınıza indirip kurun. Program gerekli dosyaları indirdikten sonra ikinci sunucuyu seçip oyuna giriş yapabilirsiniz. Sizleri de mutlaka Grand RP'de bulunan ailemize ve yayınlarda eğlenceli anlar yaşamak adına birlikte oynamaya beklerim. O halde hızlı bir şekilde videomuza devam edelim. Evet, az önce de anlattığım gibi arkadaşlar bugün açacağımız lottery ticket tam olarak bu oluyor. İlk olarak bunu nasıl elde edebilirsiniz, bununla başlayalım. Oyundaki herhangi bir markete gidebilirsiniz arkadaşlar bu lottery ticketları satın almak için ki harita üzerindeki dolar işaretli simgeler oluyor bildiğiniz üzere. Daha sonrasında buraya gittiğinizde içerideki NPC ile etkileşime geçip market ekranını açıyorsunuz ve sonrasında buradan da tam olarak şu ana kadar göstermiş olduğum eşya bu lottery ticket oluyor. Aşağı yukarı 10.000 dolar gibi bir ücreti bulunuyor arkadaşlar. Zaten ekranda da görüyorsunuz. İşte buradan dilediğiniz kadar satın alabilirsiniz. Daha sonrasında satın aldığınızda bu şekilde üzerinizde gözükecektir arkadaşlar. Ben 21 tane satın alımını gerçekleştirdim. Zira sizlerle birlikte toplamda 21 adet açacağız. Neden bu kadar az açacağız? Çünkü hemen bu ekrandan 100 diyelim arkadaşlar. Öncelikle bu arada arayüzünü de göstermiş olayım sizlere. Böyle bir arayüzü bulunuyor. Ancak burada hemen open tuşuna basarsanız işte bu şekilde bir ekranla karşılaşacaksınız. Ve bu ekran arkadaşlar bildiğimiz kazı kazan ekranı gibi bir ekran. Yani buradan tam olarak buradaki yıldızları basılı tutarak tüm bu yıldızları da açığa çıkarıyoruz ve bu şekilde içerdiği ödülü kazanmış oluyoruz. Zaten daha önce kısa bir videosunu da çekmiştim kanalda arkadaşlar bu ekranla alakalı ve lottery ticket'la alakalı. Dolayısıyla buralara aşinasınız diye düşünüyorum. Bunun işte nelerin çıkacağını bu lottery ticket'tan buradan öğrenebilirsiniz. Hızlı bir şekilde göstermiş olayım zaten az önceki ekran arkadaşlar. Bunun dışında hemen burada sağ tarafta gördüğünüz üzere arkadaşlar eğer bu lottery ticket'tan toplamda 150 tane açarsanız hemen burada yazdığı üzere bu garanti ödül olan aracın sahibi oluyorsunuz. Ben şu ana kadar 129 tane açtım zaten görüyorsunuz burada. Burada böyle bir bilgi yer alıyor. Ben de sizlerle birlikte bugün bunu deneyeceğim ve buradaki aracı elde etmeye çalışacağım. Zaten 21 tane açarsak 150'yi bulmuş olacağız ve bakalım bu araç gelecek mi ve nasıl bir araç? Açıkçası bunları merak ettim. Dolayısıyla hızlı bir şekilde dilerseniz açılımımıza başlayalım. Bu ticket'ı açmak için arkadaşlar bu şekilde mouse click'inizi bu şekilde basılı tutuyorsunuz ve daha sonrasında da böyle açılıyor arkadaşlar. Yani çok zor değil ve bize şu an maske çıktı. Genellikle tabii ki de kötü ödüller çıkıyor. Zira araç ödülleri zor bir ödül bildiğiniz üzere. Ancak yine tabii ki de biz deniyoruz bunları. Bakıyorum yine maske çıktı. Bu maskeler bu arada çok değersiz maskelerdir ancak tabii ki de kullanabilirsiniz. Bundan da bahsetmiş olayım. Her neyse biz devam edelim arkadaşlar. Zaten sağ tarafta görüyorsunuz. Şurası 150 olana kadar devam edeceğim. Bu arada para çıktı. Muhtemelen 10k 20k vesairedir.
Belki de daha azdır, bilemiyorum. Her neyse devam edelim arkadaşlar. Hızlı bir şekilde şöyle bakalım bakalım. Yine maske çıktı. Pekala 133 oldu. Dediğim gibi burası 150 olana kadar devam edeceğiz ve daha sonrasında benim asıl merak ettiğim bu araç arkadaşlar. Bu aracın nasıl bir yapısı bulunuyor, yani sürüş olarak devlet değeri ne kadar vesaire, bunları merak ediyorum açıkçası. Bagaj kapasitesi yine aynı şekilde. Her neyse biz devam edelim. Tekrardan para geldi. 135, 15 tane daha açacağız ve umuyorum ki 150 olduğunda bu aracı alacağız. Zira buradaki daire tam olarak dolmuş gözükmüyor. Yani sanki 150 değil de daha fazla, 250-300 gibi. Ancak belki de öyle değildir, bilemiyorum. Şu an zaten göreceğiz. Hemen tekrardan maske çıktı. Pekala. Hızlı bir şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Çok fazla burada vaktinizi almayacağım ama küçük de bir kasa açılımı tarzı bir videoda olmuş olsun istiyorum. Yani belki de güzel bir hediye çıkacak buradan bize, hiç belli olmaz. Dolayısıyla bu şekilde yapmaya devam ediyorum. Her neyse 12 tane kaldı arkadaşlar. Hızlı bir şekilde dilerseniz bunları da açalım. Evet, şu an 150 tane açtık arkadaşlar toplamda ve gördüğünüz üzere you have won a unique vehicle şeklinde bir bildirim de aldık ekranın alt tarafını gördüğünüz üzere ve şu an sıfıra tekrardan dönmüş durumda. Tabii ki sıfırlanıyor ve istediğiniz kadar arkadaşlar bu araçtan alabiliyorsunuz. Bundan da bahsetmiş olayım. 150 tane açarak. Şimdi hızlı bir şekilde ben öncelikle garajıma gideyim isterseniz ve bu aracın hem kısa bir sürüş testini hem de özelliklerine hep birlikte bir bakalım. Evet, garajımıza geldik arkadaşlar. Hızlı bir şekilde dilerseniz aracımızı çağıralım. Şöyle benim araçlarımın en alt sırasında olacaktır diyecekken evet. Gördüğünüz üzere aracımızın tam olarak markası Vapid Mustang Mach E diye geçiyor. Hemen buradan select tuşuna basarak çağıralım ve bakalım nasıl bir araçmış arkadaşlar. Şöyle bir G3 tuşuna basalım öncelikle ve bakıyoruz. Evet, 5 milyon dolar gibi bir devlet değeri bulunduğunu görüyoruz arkadaşlar. Yani eğer bu aracı kullanacak olursanız her ay 500 bin dolar buna sigorta yapmanız gerekiyor. Cebinizden bu şekilde bir bedel çıkacak. Bundan da bahsetmiş olayım. Ya da alternatif olarak bu aracı eğer devlete satmak isterseniz de hemen buradan Sell to the Government seçeneğine tıklayarak bu işlemi de yine aynı şekilde 500 bin dolar karşılığında yapabilirsiniz. Yani 500 bin dolar sizin oluyor ve araç sizden gidiyor. Yine bundan da bahsetmiş olayım. Hemen cancel tuşuna basıyoruz tabii ki biz öncelikle deneyeceğiz bu aracın nasıl bir şey olduğunu. Bunun için tabii ki denemeden önce hemen şöyle bir G6 tuşuna basıp evet bagaj kapasitesini merak etmiştim. Hemen I tuşuna basarak bakalım. Evet, tam olarak tüm hücrelerin açık olduğu bir araç görüyoruz arkadaşlar. 30 tane olan hücrelerin hepsi açık. Yani bol bol eşyalarımızı yerleştirebiliriz. Ya da bir diğer deyişle yalnızca bagaj aracı olarak bile kullanabilirsiniz bu aracı. Yine bundan da bahsetmiş olayım. Pekala, bunu da gördük arkadaşlar. Şimdi dilerseniz şöyle tekrardan ben tabii ki de öncelikle G6 tuşuna basarak bagajını kapatayım. Ve şimdi dilerseniz arkadaşlar sizlere birazcık aracın sürüş görüntüleriyle baş başa bırakayım.
Ve böylelikle de arkadaşlar videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Peki siz bu araç hakkında ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Sizce 150 tane ticket açıp bu aracı almak mantıklı mı? Siz bu aracı kullanır mıydınız? Bunları videonun yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. O halde video hoşunuza gittiyse like atıp bir yorum bırakırsanız çok sevinirim. O zaman sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.